Ali'nin Dünyası.
Sabahtandır çocukları arıyorum ya. Bu çocuklar nerede? Çocuklar! Aa, bakın kim varmış burada. Ne yapıyorsunuz burada?
Baba, biz bir şey bulamadık.
Ali?
Kardeşimle oyun oynamaya çalışıyoruz ama hiçbir şey bulamadık.
Hiçbir şey bulamadınız.
Evet.
Hmm. Sıkılıyorsunuz.
Hı hı.
Hmm, belki birlikte bir oyun oynayabiliriz.
Ne?
Bir strateji oyunu.
Uuu, be, ama belki.
Oynamak ister misiniz? Sen ister misin Asiman?
Evet, ben çok isterim.
Hı?
Evet babacığım.
Oo, çok sinirlendi. Ben oynamam öyle oyunlar dedi. Peki. Peki Ali, oynayalım mı?
Oynayalım baba.
Hadi o zaman birazdan başlayalım oynamaya.
Hadi. Ah, neredeyim ben? Çok acıdı.
Acıdı mı?
Evet.
Sen de kimsin?
Ben Romakida.
Romakida mı?
Evet.
Nereden geldin Romakida?
Dünyadan.
Dünya mı?
Evet, burası neresi?
Burası evrenin merkezi. Tüm gezegenlerin birleştiği nokta.
Evren mi? Hı? Ben...
Evet. İşte bu tarafta sarı gezegen, sarıların gezegeni.
Aa. Aa. Bir bakayım.
Bu tarafta yeşil gezegen.
Aa.
Sadece yeşil hayvanların ve yeşil askerlerin yaşadığı gezegen. İşte tam şurada mavi gezegen.
Aa.
Yakından bakmak ister misin?
Evet.
Hadi gel. İşte burası. Şş, sakın seni görmelerine izin verme. Dikkat çekmemeliyiz. Biraz daha uzaklaşalım. İşte orası. Şu an bizi görmüyorlar. Çünkü arada bir cam perde gibi bir şey var. Ama o camı geçersen, yani şu çizgiyi geçersen seni görmeye ve hemen ateş etmeye başlayacaklar. Görüyor musun? Elleri silahlı tüm askerlerin. Çok dikkatli olmalısın. Her gezegende bir küp var. Ve o küpü koruyan hayvanlar var. Her küpün üzerinde onu koruyan özel bir hayvan var. Herkesi yensen dahi o hayvanı yenmediğin sürece o küp, küpü alamazsın. Küpler her gezegenin enerjisini taşıyor.
Kim ki o küplerin hepsine sahip olursa dünyanın bütün güçlerine sahip olacak. Ve asla savaşmak istemeyeceğim bir gezegen. Renkliler gezegeni. Dünyanın tüm güçlü yaratıkları, varlıkları ve hayvanları bu gezegende. Yani burada mı hepsi? Evet. O zaman ben burayı ele geçireceğim. O kadar aceleci olma. Burayı ele geçirmek hiç de sandığın gibi kolay olmayacak. Birincisi çok güçlü bir orduya sahipler. Ayrıca renklilerin çok fazla küpü var. Kırmızı küp özel bir enerjiye sahip. Siyah küp de öyle. İkisi birleştiğinde onları yenecek başka bir güç yok dostum. Renkli küplerin üstündeki yaratığı görüyor musun? Sakın onunla yüzleşme. Çünkü seni yok edecek. Seni uyarıyorum. Sakın bu gezegene yaklaşma. Hadi gel. Sana çok seveceğim bir şey göstereceğim.
Aa, bu ne?
Bu senin uzay gemin.
Uzay gemisi mi?
Bu gezegenlere gidebilmek için bu gemiye ihtiyacın olacak.
Yes! Hmm.
Dikkat etmelisin. Eğer küpleri ele geçiremezsen yakıtın bitecek ve bir daha hiçbir gezegene gidemeyeceksin.
Hı hı.
Ayrıca istersen e, gezegenlerdeki küpleri ele geçirip gezegenlerdeki askerleri kendi orduna alabilirsin. Eğer onları alıp büyük bir ordu kurarsan belki de renkliler gezegenine karşı bir şansın olur.
Tamam.
Bakalım yapabilecek misin?
Tamam, hadi ben biniyorum.
Hadi bakalım. İlk önce hangi gezegenden başlayacaksın?
Bilmem. Hangisi hangisi birinci gezegen bana söyler misin?
Birinci gezegen yeşil gezegen. En zayıf olan onlar. Hem hayvanları az hem de askerleri az. En büyük silahları bir jip. Jipin üzerinde silah var. Ama dostum yine de onları hafife almamalısın. Çünkü aslan oldukça güçlü. Bilmem anlatabildim mi?
Anlatabildin, anlatabildin.
Anladın değil mi?
Hı hı.
Dikkatli ol. Peki görev başlasın.
Olamaz.
Aslanı yendin.
Aslanım.
Ama daha halletmen gereken diğer hayvanlar var. Ayrıca her zaman uzay gemisinden savaşamazsın. Uzay gemisinden inip gezegeni ele geçirmen lazım. Yeşil küpü almadığın sürece bu savaşı kazanmış sayılmazsın dostum. Anladın mı?
Hı hı.
Hadi o zaman. Dikkat et. Çok kan kaybedersen, yaralanırsan bu vahşi gezegenleri barış, barış, insanların barış içinde yaşayabileceği bir gezegen haline getirmen gerekiyor. Bu vahşi gezegenleri insanların barış içinde yaşayabileceği gezegenler haline getirmen gerekiyor.
Nasıl yapacağım peki?
Öncelikle elinde silah olan herkesi yakalayıp tutuklamalısın. Daha sonra e, hayvanları kontrol eden küpleri ele geçirmeli ve hayvanları özgür bırakmalısın.
Tamam.
Peki. Evet.
Bırakın bizi. Hayır.
Tamamen silahlan, silahsızlandırılmış bir gezegen haline getirmelisin. Güzel, yeşil küpü ele geçirdin.
Peki. Tamam, peki bunu nereye koyacağım?
Yeşil küpün yeşil küpü istediğin yerde bırakabilirsin. İstersen tüm gezegenlerin ortasında yeni bir gezegen oluşturabilirsin kendine. İstediğin yere gezegenini kurabilirsin. Evrenin tamamı senin hizmetinde.
Ben e, bunu şu an koydum buraya.
Tamam. Bakalım küpü nereye taşıyacaksın?
İkinci yer neresi?
İkinci yer sarı gezegen. O biraz daha güçlü ve çok güçlü silahları var. Çok dikkatli olmalısın.
Tamam. Neresiymiş?
İşte tam burası.
Oo.
Dikkat etmelisin.
Oh, düştüm.
Dikenli teller var. Sarı teller. Görüyor musun? Hemen askerlerin önünde.
Görüyorum.
Dikenli teller.
Görüyorum.
O tellere takılırsan her yerin parçalanır.
Tamam.
Onlar canlı teller. İstediklerinde hareket edebiliyorlar. Askerlerin elinde çok güçlü silahlar var. Tam ortadaki uzun boylu olan komutanları. Görüyor musun?
Görüyorum.
Görüyor musun?
Evet.
Evet, tam ortadaki onların komutanları.
Enerji küpünü iki tane hayvan koruyor. Sol tarafta aslan, sağ tarafta gergedan var. Tam ortada bir dinozor var. Onu geçmek senin için hiç kolay olmayacak dostum. Bakalım bu savaşı sen mi kazanacaksın? Yani insanlığı kurtarmak için yola çıkan kahraman mı kazanacak, yoksa gezegenlerde hayvanları esir alan bu askerler mi kazanacak? Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Bu arada yakıt durumunu kontrol etmeyi unutma. Bir sonraki gezegene gidemeyebilirsin. Evet.
Kontrol ettim. Yakın çokmuş.
Tamam. Enerji küpünü silah olarak kullanmayı nereden biliyorsun? Bunu sana söylememiştim.
Onu tahmin ettim işte.
Tahmin ettin demek. Hadi bakalım. Evet, dikkatli ol. Enerji küpünü çok fazla kullanırsan içindeki enerjiyi bozabilirsin. Kendi gücünü de kullan. Vay, askerlerin hepsini neredeyse tek bir hamlede yok ettin. Ama hayvanlar daha gitmediler. Unutma, hayvanları küp kontrol ediyor. Hmm, gergedan her zaman zorlu bir hayvan olmuştur. Aslan ölü numarası yapıyor olabilir. Dikkat et. Aslan hala yaşıyor olabilir. Hayvanları öldürmemelisin dostum, unutma.
Öldürmüyorum zaten.
Evet, sadece onları birazcık yorman gerekiyor. Sarı enerji küpünün tesirinden kurtulmaları için. Eğer onlara onları yeterince yeşil eğer onları yeterince yeşil küpe maruz bırakırsan, yeşil küpe bakmalarını sağlarsan hayvanlar kurtulabilir.
Onu
Evet. Tamam, o kurtuldu. Artık o senin dostun. Evet, çok güzel. Hayvanları kurtardın. Şimdi aslanı da kurtar. Evet. Şimdi bu hayvanlar burada kalsın çünkü yorgunlar. Şu an sana yardımcı olamazlar. Aslan, aslanı kurtardın mı? Aslanı da kurtar. Aslanı kurtar. Evet, aslanı da kurtar. Yeşil küpü aslana göster.
Tamam. Tamam. Şimdi diğer gezegene geçebiliriz. Evet. Sarı gezegeni de almayı başardın.
Evet.
Tebrik ederim. İyi iş çıkardın.
Onları, onları burada bırakacağım.
Küplerini burada bırakabilirsin. Daha sonra gelip alabilirsin. Zaten artık hayvanlar senin hayvanların ve artık onlar senin emrinde.
Tamam.
Fakat şu an yorgunlar.
Onlar pek...
Sana yardım edemezler. Buradaki hayvanlarını da burada bırak. Daha sonra hepsini gelip alırsın. Hadi gidelim. Sıra nerede?
Tamam.
Biliyorsun değil mi?
Mavi gezegen.
Mavi gezegende. Yani orada.
Yani işte o karşımdaki.
Hadi gidelim. Gemine bin.
İşte.
Evet. Hadi gidelim.
Bildim.
Tam arkandayım.
Geldim işte.
Evet, bekle hemen. Hemen gitme. Öncelikle dikkatli olmalısın ve bir plan yapmalısın.
Evet.
Ee, küpe arkadan kesinlikle yaklaşamıyorsun. Bunu unutma. Ama askerlerin arkasından yaklaşabilirsin.
Ne yapacağımı iyi biliyorum.
Çok merak ediyorum ne yapacaksın. Yoksa... Hayır. Bu pek de insancıl bir şey olmadı. En azından teslim olmalarını isteyebilirdin. Evet.
Anlıyorum.
Biz insanlar böyle mücadele etmeyiz. Bu mücadeleyi çok beğenmedim. Belki de aralarından teslim olmak isteyenler olacaktı.
Zaten ölmediler ki.
Ölmediler mi? Bayılttın mı sadece onları?
Evet.
Peki tamam, hadi bayıltmışsın. Peki. Dikkat et. Geyik kardeşler, mavi geyik kardeşler çok sıradan hayvanlar gibi görünseler de onlar hemen ölmezler. Birazdan sana tekrar saldıracaklar. Dikkatli olmalısın.
Tamam. Gidiyorum.
Çok dikkatli ol. Şimdi kalkıp sana saldıracaklar. <laughs> Sana o kadar kolay olmayacağını söylemiştim dostum. Evet ama yine de geyiklerden daha güçlüsün, evet. Fakat daha bir tanesini bile yenemedin. Benim anlamadığım bu geyikler neden sana birlikte saldırmıyorlar? Birlikte saldırsalar kesinlikle seni yenerlerdi. Oo, çok fena vuruyor. <laughs> Yapıştırdı duvara. Çok fena vuruyor.
Hayır, diğer geyik de geldi. Seni mahvedecekler. Ne? Dinozor da mı? Aha, kaçacak pek bir yerin kalmadı dostum. Yardıma ihtiyacın var mı?
Biraz sanki.
Maalesef sana yardım edebilecek kimse yok. Küpler diğer gezegende ve hayvanları da orada bıraktın. Yapabileceğin hiçbir şey yok. Sadece uzay gemini buraya çağırabilirsin. Kolunda bir uzaktan kumanda sistemi var. Ona basıp uzay geminin gelip o hayvanları uzaklaştırmasını sağlayabilirsin.
Tamam. Tamam. Tamam düt. Aferin zayım.
Bu seferlik uzay geminin yardımıyla kurtuldun dostum. Bir daha böyle ucuz kahramanlıklar yapma yerinde olursam. Bu arada mavi küpü ele geçirdin mi?
Aa evet. O vardı değil mi?
Mavi küpü ele geçirmeyi unutma.
Peki mavi küpü nereye koyacağım?
Mavi küpü ele geçirdikten sonra hayvanları kurtarman gerektiğini unutma. Mavi küpü hayvanlara göstermelisin ki hayvanlar mavi küpün esaretinden kurtulsun.
Evet.
Evet, hayvanlar artık iyi hayvanlara dönüştüler. Diğer hayvanları da hepsini mavi küpe göster. Evet, güzel, tamam, kurtuldular. En son diğeri. Evet. Tamam, sevimli birer hayvana dönüştüler. Şimdi uyuyabilirler, biraz dinlensinler.
Evet.
Peki askerlerden yaralı olan varsa yardım çağırabilirsin. Var mı yaralı, ağır yaralı olan, yoksa hepsi bayılmış mı?
Evet. Hmm. Bayılmışlar ama onlar da misafir edebilirim belki.
Tamam. Peki yaraları varsa iyileştirdim böylece. Mavi küp yaraları da iyileştiriyor.
Ben gelirim.
Onları nereye götüreceksin?
Ben de gelirim.
Hayır, onları şimdi götüremezsin.
Niye?
Hepsi iyi niyetli olmayabilir. Onlar burada kalsınlar. Geldiğinde geldiğinde hepsini sorguya çekersin ve aralarında iyi olanlar varsa onları tekrardan iyilerin ordusuna katarsın. Evet, üç tane gezegeni kurtardın.
Tamam.
Mavi gezegen, yeşil gezegen ve sarı gezegen. Bakalım renkli gezegen için yapabileceğim bir şey olacak mı?
Oh, burası.
Elinde kaç küp var? Üç tane küpüm var.
Oo, çok korkunç.
Öncelikle küplerini ve askerlerin hepsini buraya toplamalısın.
Ah.
Düzenli ve büyük bir ordu kurmalısın.
Ah.
Mavi askerlerden iyi olanları almalısın.
Ah.
Hala gücü yerinde olup savaşabilecek olanları.
Bu beni seviyormuş.
Evet.
Sen benimle geliyorsun.
Hayvanlar hala uyuyor. Bunlar mı sana yardım edecek dostum? Renkli gezegendeki hayvanlarla karşılaştırdığımda, yani şu aslanla, kaplanla, şu e, vahşi hayvanlarla karşılaştırdığımda hiç şansın olduğunu düşünmüyorum.
Bu.
Ama yine de belli olmaz.
Bence şansım var.
Belki de bu sefer iyiler kazanır.
Tüt tüt.
Evet, hepsine enerji mi veriyorsun?
Dinozor beni sevmiş.
Sevdi mi seni? O cici biri aslında. Peki hadi bakalım. Biraz biraz sana zaman vereyim. Ordunu hazırla, tekrar görüşeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Ordunu hazırla, tekrar geleceğim.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, kahramanımız büyük ordusunu kurarken biz de bu arada bekleyeceğiz. Bir sonraki videomuzda hepiniz e, büyük orduların savaşını izleyeceksiniz. Bakalım kahramanımızın ordusu mu kazanacak yoksa renkliler ordusu mu? Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, beğen butonuna basmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.